Sıradaki haberimiz ev sahibi olmak isteyenler için geliyor. İngiltere'de ev nasıl alınır? Şartları nelerdir? Şimdi Filey Properties'e gidiyor ve detayları sizler için öğreniyoruz.
Merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta Filey Properties'deyiz ve yanımda gayrimenkul danışmanı Umut Bey var. Merhaba Umut Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz. Bu hafta bize sıkça sorulan bir soru. Yani İngiltere'de satış nasıl gerçekleşir? Yani alım süreci nasıl ilerliyor? Ona değinmek istiyorum biraz.
Tabii mümkünse ilk başta izlememiz gereken prosedürler nedir? Buradan başlarsak iyi olur.
Tabii ki heyecanlı bir olay. Yani ev alma kararını aldıktan sonra yapılması gereken aşamalar. Bazı müşterilerimiz heyecana kapılıp direkt bize gelmiş oluyorlar. Yani ev seçme konusunda, bölge seçme konusunda. Ama bundan önce bir süreç daha var. Her zaman tavsiye ediyoruz ki ilk başta kararı aldıktan sonra yani öncelikle bir kendi finansal durumlarına mortgage alabilirler mi? Mortgage durumları nasıl olacak? Bütçe kararlaştırma. İlk önce bu aşama gerekiyor. Ve bunu yapmak için de öncelikle ya kendi bankalarına ya da bizim her zaman tavsiye ettiğimiz bir broker'a konuşması, yani bir mortgage broker'a. Arasındaki fark da kendi bankasını da giderlerse tabii ki banka kendi ürünlerini ön plana koyacaklar. Ama bir broker'a giderlerse bu tüm bankalara bakıp müşteriye en uygun yani borçlandırma şartları, kendine uygun durumları bulmuş oluyorlar. Mortgage'e gitmeden önce bir kendi hesaplarını bir kontrol edip gelirleri hesabına yatıyor ve bir temizleme aşamasından geçmeleri lazım. Çünkü bankalar ilk önce bir tarama yapıyor yani hesapları.
Biraz zorluk çıkarıyorlar.
Bayağı bir zorluk çıkartıyorlar. Gittikçe istenen evraklar, yani gerek seçmen listesinde olması gereken ya da credit history dedikleri, yani krediye uygun mudur insan? Çünkü bazısı daha yeni iş hayatına atılmış oluyor ve hiçbir şekilde bir kredi kartı almamış, bir ayak izi bırakmamış oluyor. Bu çok önemli. Yani her zaman tavsiye ettiğim şey, ufak da bile olsa bir bankadan bir kredi borçlanması. Bir kredi kartı şeklinde olabilir. Bu bir borç olmuş olabilir. Yani ister gerek duymasa bile, çünkü hiç borç almamış bir insan banka tanımıyor onları. Yani bu demek değil ki paraya ihtiyaçları yoktur. Ama borç alıp geri ödeme yapmış bir insan bir ayak izi bırakıyor ve bir güvenilirlik kazanmış oluyor banka konusunda.
Çok güzel bir yere değindiniz. O zaman hiç kredi çekmemiş bir insan özellikle bir kredi kartı çıkarması bile ev alması için yararlı bir şey olabiliyor diyorsunuz.
Tabii her zaman tavsiye ettiğimiz, yani ufak bile olsa bir 500 bin sterlinlik bir kredi kartı ve günlük alışverişleri onun üzerinde yapıp ve geri ödeme takdirde yani çok avantajlı bir duruma bırakıyorlar kendilerini.
Ev almak isteyen kişi brokerla konuştuktan sonraki aşaması ne oluyor?
Brokerlar konuştuktan sonra bunun üzerine bir bütçe değerli. Yani broker'dan alabileceği bir kağıt var. Yani bu insan krediye uygundur diye. O belgeyi aldıktan sonra bize gelmeleri, o bize bir bütçeyle geliyorlar. Bu 250 bin pound sterlinden başlar. 500, 600, 700 artık kendi durumlarına göre bir belgeyle geliyorlar. Yani bu insan krediye uygundur diye bir belge veriyorlar. Decision in principle dedikleri. Biz onu aldıktan sonra şimdi bir bütçe değerlendirmiş oluyoruz. Biz de o bütçeye göre ya bir bölge, Londra'da bir ev tipi, çünkü bundan sonraki aşamada ilk adımı atmış alıyorsunuz dilerseniz. İkinci adımda ne tür bir emlak tipi? Yani İngiltere'nin evleri yani en 100-150 senelik bir geçmişe dayanan yani ev tipleri var. Yani bunu bitişik nizam olur, daire olur. Yani farklı farklı alışveriş şekilleri var, farklı evler var. Kişisel tercihler de oluyor. Şimdi bir aileyseniz göz önünde bulunacağınız önemli okul noktaları, farklı ulaşım noktaları, bunlar yani bölgeleri gözde yapan şartlar budur. Yani şimdi kişisel tercihine göre bir bölge belirliyorsun. Bazı kişi sadece bütçe olarak yani bir ev sahibi olmak istiyorum ve nereden başlayabilirim? Bazısı Londra dışına çıkmak zorunda kalıyor. Kimisi Londra içinde kalmak istiyor. Ona göre bir bölge analizi, bir bütçe analizi yapıp onlara uygun olan bölgeleri seçiyoruz.
Peki emlak alışına karar verdikten sonra freehold ve leasehold var. Bunların arasındaki fark durumları nedir?
Şimdi İngiltere'nin yani belirli bir ev alma şartları ve kanunları var. Bu uzun senelere dayanan kanunlardan yapılmış. Yani Türkiye'den de bayağı bir farklı oluyor ve çoğu halkımız bunda birazcık bocalıyor. Yani bir daire ile ev ne arasındaki fark nedir? Şimdi freehold'u kısaca anlatacak olursak, freehold bir ev mülk sahibi oluyorsunuz ve arsa toprağı da sizin olmuş oluyor. Yani freehold sizin oluyor. Tamamen arsa ve bina size sahip olmuş oluyor. Ama çok daha yaygın olan leasehold olayı İngiltere'de daire satın alıyorsunuz. Orada ne toprağı ne arsasını satın alıyorsunuz. O dairede yaşamak için sene satın almış oluyorsunuz. Bu ne demektir? Yani şöyle göz önünde bulundurursak bir daireyi alırken o dairenin asıl bir sahibi de oluyor. Freehold'ası oluyor. Sen sadece o leasehold'a yapıldığı tarihten itibaren ya 99 sene ya 125 sene üzere bir lease veriliyor. Siz de o lease'i satın almış oluyorsunuz. O lease'lerin şartları olmuş oluyor ve onları mecburen yani takip etmeniz lazım. Ve freehold da farklıdır. Bu tamamen sensin freehold'da ve başka bir leasehold'da falan yok.
Peki bu leasehold'da 99 yılı doldurduk bir şekilde. Torunumuz oldu, bir şey oldu. Bu 99. yıla geldik mi? Yine bir tekrar anlaşma mı yapılıyor ya da daha uygun bir anlaşma mı yapılır?
Tabii ki yapıldığı tarihten itibaren 99 yıl 125 sene dedik. Bu kısaldıkça da sene satın alma hakkınız doğuyor. Yani doldu dediğiniz 99 oraya kadar bekleyemezsiniz. Çünkü 80 senenin altına düştüğü anda ticari değeri sıfır olmuş oluyor. Yani mortgage firmaları tanımamış oluyor bu Daireyi ve çok borçlandırmada, satmada çok zorlanırsınız. Onun için mecburen tekrardan gidip asıl sahibi freeholder'a başvuru yapıp 90 sene satın almış. Yani 90 sene satın alma hakkınız var. Yani örneklendirmek gerekiyorsa şu anda birçok daire 1960-1970'lerden sonra yapılmış ve hepsinin yani nereden bakarsan 70-80 sene lease'i kalmış oluyor. 90 sene satın aldığı sürece 140-150 senelik bir lease olmuş oluyor.
Bu lease'in belli bir fiyatı var değil mi? Yani 99 yıl boyunca ödeyeceğiz diye bir durum değil. Mesela örnek veriyorum 500 bin sterlin gibi belli bir bütçe var.
Bir değeri var. Yani her posta koduna değişen, konut tipine değişen o dairenin bir değeri vardır. Ve sene satın aldığında da bir formül uyguluyorlar. Ve ayrıyetten masrafları da vardır. Yani çünkü orada ne dedik? Yani mülk sahibi sen değilsin, mülk sahibine bir kira ödüyorsunuz. Bu normalde bir cüzi bir rakam, yani 200 sterlinden 400 sterlin arası bir senelik kira parası. Ayrıyetten service charge dediğimiz yani çevre bakım olayı da yani mevcut lease'lerde.
Teşekkür ederim Umut Bey. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak eklemeliyim, yani müşterimiz ilk aşamayı geçtikten sonra bizim herhangi bir ofise gelip yani bir bölge analizi, çünkü Londra çok yaygın bir bölge ve farklı bir emlak tipleri bulunduğu bir bölge. Yani herhangi bir ofise gelip danışmaları yeterli bizim için.